Show me I don't need no money, don't need nobody, just need your body. Eh, eh. Show me
Şu an en son ben gidiyorum. <laughs> Kapatmak üzereler.
Need no talking, just need your body. Eh, eh. Your loving on me makes me feel special.
Yeni bir challenge yapma kararı aldım.
No heaven on earth if I can't be
Sonra İtalyanlarla konuşurken ben sürekli çeviriden bakarak zaten şey yapıyorum da İtalyandan bir şey isterken İngilizce'de İtalyanca istemeye çalışacağım elimden geldiğince. Quere un tè. Bu tünelin sonunda sağda Milanlı takım oyuncuların oynadığı e, ne denir ona? <laughs> Burada herkesin ulaşabileceği markalar varmış. Bildiğimiz daha lüks markalar direkt Milano'nun merkezindeymiş.
It looks big, but it's not that big.
Milano yuvarlak ve etrafına büyüyen yuvarlaklardan oluşuyormuş ve bizim geçtiğimiz yerde asıl yuvarlak olan yer, yani en merkez yeri. Ve ona rağmen çok kalabalık değil.
You don't look Turkish. You look more North Europe.
Hmm.
Turkish is brown.
Merhaba arkadaşlar, Milano vloguma hoş geldiniz. Milano'nun sokaklarında geziyorum. Burada terzi var. Yani burası Paris gibi değil benim kaldığım yer. Şu an gerçekten mahallesi yani. Hem lüks yerleri de var hem de normal işte kuaförü, işte berberi falan var. Şöyle sokakta bu şekilde ve bu ara sokağı. Şimdi ben pizza ya da makarna yemek için bir yer arıyorum. Ama gerçekten her yer kapalı. Mesela şurada bir tane açık bir yer var. Ama e, çok hoşlanmadım <laughs> oradan. Oraya girmek istemiyorum. Hem de biraz yürüyeyim, yiyeceklerimi eritirim diye düşünüyorum. Ağustos ayında e, İtalyanların genel bir tatili var ve işte tüm devlet çalışanları falan tatil, çalışmıyorlar. O yüzden tüm dükkanlar kapalı. Bir de ayrıca öğlen saatlerinde siestaları var. Yani hiç kimse dükkanlarını açmıyor. Yani şöyle düşünüyorum, Türkiye'de olsa şöyle olurdu büyük ihtimalle. Hani ben bile böyle yapardım. Diyelim dükkanım var ve herkes siesta olduğu için dükkanı kapatıyor. Hani ben açardım. Müşteriler bana <laughs> gelsin diye falan. Yani bilmiyorum, çalışkanlığımızdan mı, bir şeyden dolayı mı bilmiyorum ama dediğim gibi burada öyle değil, insanlar daha rahatlarına düşkünler sanırım. Şimdi dışarıda gezerken böyle bir gözlükçü buldum. yüzde yetmiş indirim var yazıyordu. Çok ucuz yani. Aldım. Hemen takacağım.
E come sei messa con la stampa?
Yolda bir yüzde yetmiş indirim gördüm. O yüzden buraya girdim.
Do you have uh, two euros and twenty cents?
No, sorry.
Uh,
Yemek yemek yerine alışveriş yapmak çok mantıklı bence. Çıkıyorum.
Wait, wait. Şimdi ben yanlış, cidden sadece benim başıma gelir. Şu kart daha yeni elimdeydi. Düşürdüm ve şu aşağıya girdi, karşı kapıya. Yani elimdeki poşeti koymak için geldim de keşke gelmeseymişim. <laughs> Burayı çok merak ettim. Aşırı ihtişamlı duruyordu. İçine girmeye çalışacağım. Belki açık değildir bilmiyorum ama. Kilise açık hem de. Can I enter?
Yes.
Thank you. Can I take a video?
Okay, but not uh, the children.
Tamam.
Only the church.
Okay. Burada küçük çocuklar etkinlik yapıyor. Mezheplerini anlamadım. <laughs> Hangi mezhep olduklarını ama cidden garip. Yani çocuklar etkinlik yapıyor. Bizdeki Kur'an kursundaki çocuklar olarak düşünebilirsiniz. Öyle melek tacı takmışlar kafalarına. Şu ayakkabıyı aşırı derecede gözüme kestirdim. Ve şöyle bir şey var. Telefonumun depolama alanı doldu. Sürekli bir şeyler siliyorum. İnternetimde on beş megabayt, Allah gözlük düştü. Megabayt kaldı. Neyime güvenerek şu an dışarıdayım bilmiyorum. Ee, şarj aletim de yanımda değil. Ve otele nasıl döneceğimi şu an bilmiyorum. Konuma bakmadan yapamam. Ve yağmur <laughs> başladı. Çok iyi gerçekten. Ve benim üstüme ceketim yok. Şapkam hiç yok. Olsun. Bana yağmur değmiyor bu arada şu an. Neyi Allah'ın sevdiği kuluyum. İşte Müslüman olduğumuz için. Bunlar Müslüman değil, yağmur yağıyor. Şaka. Herkesin şemsiyesi var ya. Benim şemsiyem yok. Çok güzel ayakkabılar ya. Ayakkabı istiyorum buradan. Arkadaşlar ayakkabılara bakın, o kadar güzel. Şu an yağmur yağdığı için hemen gitmem lazım ama cidden yani ayakkabılar. O kadar güzel ayakkabılar var ki hepsine böyle ağzım açık bakıyorum. Bu şaka mı? Şimdi bu ayakkabı şaka mı? Ben çok yanlış bir şehre geldim. <laughs> Çünkü yani yemek yiyemeyeceğim ayakkabılara bakmaktan. Eğer kıyafet bakmayı, ayakkabı bakmayı çok seviyorsanız bu cadde tam size göre. Yani buraya bir üç dört gün ayrılır kesin. Burası Milano Katedrali.
Yani ulaşım çok kolay. Benim kaldığım yerin yanında da bir tane metro durağı var hatta. Ama ben yürüyerek geldim. Ama her yere metro ile gidebilirsiniz. Burada yine kocaman bir pasaj gibi bir yer var. Tüm markaların parfümleri, makyaj malzemeleri falan var. Benim de Lancome'da beğendiğim bir parfüm vardı. Ona bakacağım. Şimdi ruj deniyorum. Dudağımın şu dört parçasına farklı renkler sürdüm ve şurası ve şurası hoşuma gitti.
Pardon.
Kadın cidden kör yani şurada.
Pardon. Pardon.
Hmm.
Pardon.
<laughs> Rengini aşırı beğendim. Bundan var mı diye sordum. Sonra kadın bayağı aradı aradı bulamadı. Dedi ki özür dilerim yok falan dedi. Sonra ben açtım çekmeceye baktım bir sürü var, tamam mı? Ve bir sürü aynı numaradan. Kendimi anne gibi hissettim. Sonra dedim ki bakın burada var. sıfır sıfır iki.
zero zero sette.
iki de burada.
E questo qua è questo, sì. Grazie.
Thanks. Evet aldım. Şimdi üst ve alt katları da var buranın. Bayağı büyük bir yer yani. Gezeceğim bakalım. Yani bir şey almasam bile gezmeyi çok seviyorum ya. <laughs> Hani alışverişi aşırı sevdiğimi daha da iyi anladım. Bu arada şu an altıncı kata falan çıkıyorum yani. <laughs> Ve hala yukarıda bir sürü katlar var. Buranın mantığını çözdüm. Bizdeki A V M'nin aynısı ama bizde her dükkanın kapısı var ya. Burada dükkanların kapıları yok. Sadece standları var. Çözdüm bu işi yani. Bunun da çok güzel bir ayakkabı gördüm. Hemen ona bakmaya gidiyoruz. Bakın aşırı güzel. Topuğuna bakın. Hi. Hmm. Çok tatlı. Bu arada burası da öyle aşırı indirimli bir yer değil ama gezmesi çok güzel yani. Gerçekten çok keyifli. <laughs> Çok mutluyum şu an. Gezmekten aşırı eğleniyorum. Ayakkabıya bakın. Aşırı güzel. Çok güzel ya. Bakın bebek ayakkabısı da var. Aşırı tatlılar. Hepsi çok tatlı. Bu arada hangi ırk olduklarını anlamadım ama şu ablalar. Her yerde bu ablalar alışveriş yapıyor. Yani diğer insanlar sadece geziyor, bakıyor falan. Bunlar çatır çatır deniyor ve alıyor. Ee, Arap galiba ama Arap mı Endonezya mı ne anlamadım. Tipleri biraz garip. Öyle yani Araplar yine alışveriş yapıyor. Hani Türkiye'de alışveriş yaptıkları yetmemiş gibi. Evet, şimdi bir kat daha çıkıyorum. Bu katı hiç sevmedim çünkü hiç alabileceğim bir şey yok. <laughs> Hani ruj falan olunca alabiliyorum en azından. <laughs> Ee, bakalım üst katta ne var, onun üstünde ne var, onun üstünde ne var. Çok katlı. Burası en az bir on beş kat çıkmışımdır yani. Şu çantaya da bayıldım ya. Benim buradan acilen çıkmam lazım. Her gördüğüm şeye aşık oluyorum. Her şey tamam da. Şimdi bu, bu pantolon ne? Bu ceplerin minikliği ve tatlılığı yani o kadar güzel ki. Aşırı güzel. Halter yaka tam after'da giymelik. Yemek olarak da bir tane makarna yedim. Ama böyle hani çok fazla yağlı ve zaten peynir de çok yağlı. Ben sanırım o kadar çok peynir sevmiyorum. Burada yeterince gezdim yani. Artık bir şey almayacağım için yavaş yavaş dışarıya çıkacağım. Biraz daha dışarıda gezmek istiyorum. Yani buraya bir girdim. Yani bir saati geçti herhalde buradayım. Bayağı bir oyalandım. Bu arada benim zaten buraya gelirkenki amacım buydu. Hani Milano'daki modaya bakmak, neler satılıyor falan. Çünkü gerçekten çok ilgimi çekiyor. Ee, ve gerçekten iyi ki gelmişim buraya. O kadar güzel ki. Kayboldum. Bir anda merdivenler bitti. O yüzden şimdi asansöre bineceğim. Şu an aşırı derecede kayboldum.
A spendere degli altri soldi.
Yani merdiven bitebilir mi ya? Yürüyen merdiven bitti bir anda. Sonra asansöre bindim. Bindiğim herkes de indi. Sonra sıfıra bastım ama herkes altıda indi. Ben acaba sıfırdan altıya çıkıp geri sıfıra mı iniyorum şu an? Şimdi çıkıyorum. MAC'in de standı vardı. Oradan da ruj aldım. Ve yine kayboldum çünkü asıl çıkışı bulamadım ya. Yine yanlış yöne gitmişim. Konumdan baka baka geri döndüm. Şimdi de buraya çok yakın bir çikolatacı varmış. Oraya oturacağım. Tatlı yiyeceğim. Of, gerçekten çok güzel. Yani benim girdiğim yer şurasıydı. Bakın kaç katlı yani. Ve ben çoğu yerine girmedim bile. Hmm, bakalım burada neler var. Şu an o kadar üzüldüm ki ben şöyle bir şey aşırı istiyordum. Böyle e, kumaşı yün, sıfır kollu, böyle boğazlı falan. Ve daha yeni bir tane ruj almak yerine bunu alabilirmişim. Bu da çok güzel. Pişman oldum şu an o kadar ruj aldığıma. Saçlarım sabah dalgalıydı. Yağmur yağınca hep düzleşti. Magnet almaya param yetmedi. beş senti elli sent sanmışım, tamam mı? Çok üzüldüm. <laughs> Sonra birinden vazgeçmek zorundaydım. Ve bir tane kum saatini aşırı beğendim. Bir de babama küllük almak istiyordum, tamam mı? Sonra adam şöyle yaptı. Verdi. <laughs> Yani az ödemiş oldum. O yüzden şu an çok mutluyum. Yani teşekkür ederim oradaki satıcı abi. Senin sadakanı vereceğim. Çok teşekkür ederim.
Tam ortasına geldim meydanın. Şu köşeden dondurma aldım. Onu yedim. Günaydın. Bunu huni yaptım. Buradan dökeceğim. Şişenin kapağını kaybetmişim. Hazırlandım. Eşyalarımı topladım. Çok proteinsiz kaldığımı hissettim. O yüzden protein shake yaptım. Mesela dün bu kadar hareketli değildi. Ve dün hava bu kadar güzel de değildi. Bu arada şurası da yoksul insanlara yemek verilmesi için yapılmış bir yermiş. Hemen otelin yanında zaten. Yolda gelirken taksici kadın anlatmıştı. Böyle buraya ihtiyaç sahibiyseniz sıraya giriyorsunuz ve size yemek veriyorlar, yiyecek veriyorlar. Genelde de zaten siyahiler geliyor gördüğünüz gibi. Yani bu insanların belki de yarısından çoğu buraya yemek almaya geliyor. Bakın bu da girdi. Yani burada aslında fakirlik ve zenginlik hep bir arada. Çok yoksul insanlar da var, aşırı zengin insanlar da var ve hepsi bir arada yani. Bakın orada tramvaydan iniyorlar. Oradan inip de bu tarafa doğru geçecekler ve yiyeceklerini alacaklar. Evet, şimdi çıkıyorum. Arkadaşlar sakın gelirken evden bir sürü eşya getirmeyin. Çok ağır oluyor zaten, buradan bir sürü alacaksınız. Bir de onları yük etmeyin çünkü aşırı ağır. <laughs> Son bir ayna pozu verelim. Ay. Bakın burada da çok güzel bir bahçesi var. Kapı çok ağır. Valizimi dönerken alacağım zaten. Aynı yoldan geri döneceğim. Buraya Milano'nun tam merkezi yürüyerek yirmi beş dakika falan, yani üç kilometre mi ne? Tam emin değilim. Büyük ihtimalle metroyla da bir üç durak falandır ama daha metroya binmedim. Yani yürüyerek zaten gidebiliyorum ki yürürken de çok güzel yerler görüyorsunuz. O yüzden bence hele de böyle yakın yerlere bence metro ile gitmeyin. Hani çok yorgun değilseniz falan. Çünkü ben akşam da yürüyerek döndüm. Bakın burada da kebapçı var. Burada gördüğüm tek Türk yeri olabilir.
Evet, burada genel olarak her yer böyle bir daireden oluşuyor. Merkezi daire, etrafından böyle sokaklara çıkılıyor. Sonra o çıkılan sokaklar da yine daire ve onlar da yine sokaklara çıkıyor. Yani tüm şehrin mimarisi buna, bunun üzerine kurulmuş. Burası gördüğünüz gibi minik bir merkezi. Yine etrafı full mağazalarla dolu. Ve çok kalabalık. Burası çok güzel. Burada tatlı yiyeceğim birazdan. Aşırı tatlı. Aşırı merak ettim. Bundan deneyeceğim. Şimdi dondurma yiyerek otele doğru gideceğim. Şeftali ve Hindistan cevizi aldım. Burada Hindistan cevizi bulmak çok zor. Ama burada buldum. Şimdi bunun tadına bakacağım. Waffle gibi. İçinde de kreması var galiba. Çok benzemiyor waffle'a, anlamadım hamurunu ama içindeki kreması çok güzel. Benim bunu bitiremem, çok ağır geldi. Çok kısa sürdü yani, bir on beş dakika falan sürdü. Ben daha uzun sürer sanıyordum. Şimdi geldim. Benim e, uçacağım uçak İ T A. O da bu tarafta zaten, hemen gördüm. Şimdi valizimi verdim. E, pasaport kontrolünden geçeceğim. Kapımda on altıymış ama değişebilirmiş. O yüzden gidip kontrol edeceğim. Ve inanamıyorum ya. Kaç gündür ağzı fermuarsız çantayla geziyorum. Şu. Hatta az önce yani otelin oralarda Milano'dayken e, yere para düşürmüşüm ve arkamdan e, yani karşıdan kızlar geliyordu. Onlar arkaya geçince görmüş, onlar söyledi. Yani <laughs> hani başıma bir şey gelse hak edeceğim gerçekten. Bye bye. Bye. Aa, ben çok gerildim pasaportumu kontrol edecekler diye, çünkü Paris'ten e, Milano'ya uçarken benim pasaportumu kabul etmemişlerdi. Ve tekrar sormuşlardı. O yüzden şu an stres oldum, bir de bulamadım diye. Ama hiç e, gerek yokmuş yani vermeme falan. Burada benimki on altı yazan e, Roma A on yedi, kapının adı on altı değil on yediymiş. Onu bekliyorum.
Swim in your eyes so I can tell the truth. Ooh, I got so high, oh I can't leave. I got your body all over my mind. I got so high, I'm off my feet. We up in the clouds with the sun in our eyes. Show me I don't need no money, don't need nobody, just need your body.
yüzde on beş indirim kazandım. Bir parfüm daha almalıyım o zaman yani.
Show me that so sweet like honey. Don't need no talking, just need your body.
Mersato diye biri gol atmış. Arkadaşlar Şenol Güneş burada. Yemin ederim Şenol Güneş burada. Gördüm ve hemen.
Uçaktan indim. Valizimi almaya gideceğim. Ve uçağa binerken ben bu e, parfümlerimi ve çantamı yanıma aldım koltuğuma. Çünkü sığıyordu. Yani kendi koltuğuma. Sonra oradaki görevli böyle iyilik yapmak isterken dedi ki bunu yukarıya koyalım. Ama ben biliyordum yukarı koyarsam onların başına bir iş gelecek. Ben hissettim. Sonra dedim ki hayır gerek yok istemiyorum teşekkürler dedim. Sonra, sonra dedik ki yine de koyalım. Sonra koyduk tamam mı? Ve inerken birileri kendi çantalarını almaya çalışıyordu. Sonra benim parfümlerimi yere düşürdüler. O kadar korktum ki kırılacak diye. Allah'tan kırılmadı. Sonra başka biri bana geri verdi.
Telling me, telling me, telling me, telling me, telling me, telling me you feel fine.
So the reservation is all paid for.
Never leave, never leave, never leave, never leave, never leave in your side. Wanna keep you in my life, no need to move. Whenever you here, I feel like I can't lose.